Para piyasası fonuyla tahvil fonları arasında teorik olarak bir vade farkı dışında bir fark yok. İkisi de sabit getirili e, menkul kıymetlere yatırım yapan fonlar. E, dolayısıyla aradaki fark o. E, şunu anlamak gerekiyor. Aldığınız tahvil fonu eğer kısa vadeli tahvilleri içeren, stratejisi kısa vadeli tahvillere yatırım yapmak üzerine kurulmuş bir fonsa, o zaman bu fonlar faizin e, hareketinden daha hızlı etkilenirler. Faiz yukarı gittiğinde kısa vadeli pozisyonu olan fonlar yukarı yönlü hareket eder. E, aşağı gittiğinde aşağı yönlü hareket eder. Ama eğer vade uzuyorsa, e, orta vadeli, uzun vadeli tahviller taşıyan ağırlıklı bir fonsa, o zaman faizlerin yukarı gitmesi bu fonlar için en iyi senaryo <laughs> değildir. Bu fonlar bu durumda e, zarar ederler. O yüzden de yine aynı yere dönmek gerekiyor. Evet, tahvil fonlarında bir fırsat var ama hangi tür tahvil fonları? Kısa vadeli tahvil fonları şu an için e, daha cazibeli gözüküyor. E, eğer e, dediğim gibi faizi sıkı para politikasının devam edeceğini varsayarsak.